Herkese merhaba. Bu sefer değerli bir kullanıcımızın yorumuna cevap vereceğiz. Sizlerle yorum okuyoruz. İçerik güzel de servis başı 20 TL çok. Biraz indirim beyler. Sizlerle aynı kategoride ürünü kıyas tutacağız. Yani bir pre-workout'la pre-peak kıyaslanacak. Bunun beraberinde yorumun ne kadar isabetli olup olmadığını göreceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Herkes tarafından tanınan kıyaslayacağımız ürünün ham madde içerikleri aynı bizim gibi yurt dışından temin ediliyor. Öncelikle kıyas tuttuğumuz ürünün besin içeriği ve Pre-Peak'in besin içeriği. Evet, bu tabloları kıyaslayalım. Çarpma bölme işlemleri yapmamız gerekiyor ve telefondan bakmam gerekiyor. Oldukça uzun oluyor. Kıyasladığımız ürünün 3864 mg NOx karışımı var. Ürünümüzün 15.180 mg NOx karışımı var. Kıyasladığımız ürün 599 TL. Bizim ürünümüz şu an perakende satışı 639 TL. Bunun beraberinde NOx karışım çarpanı 3,92 kat daha fazla ürünümüzde. Yani 4 kata kadar neredeyse daha fazla NOx alıyorsunuz bir serviste. Sonrasında totalde kutu gramajına baktığınız zaman 599'a 639 demiştik. Kutu gramajına baktığınız zaman 1,96 kat daha fazla ürün almış oluyorsunuz. Bu neye tekabül ediyor? Yani bizim ürünümüzdeki NOx oranını yakalamak ve servis oranını yakalamak istediğiniz zaman 1174 liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor ki bu ürünü temin edebilin. Bu detaylar ve rakamlardan sonra tercih sizin.